Bir yere koymak lazım.
Sen anlıyor musun bundan? Ha? Şahin kanadı kırık.
Kanadı mı kırık? Ne yaparız ki abi onu?
Kanadı kırık. He?
Ne yaparız ki onu?
Ya yoldaydı.
Ben de gördüm de.
Bırakalım.
Bırakalım da onu.
Ne nasıl yapacağız?
Ölür gider o burada.
Nasıl yapacağız?
Götürelim mi şeye bir yere? Park içine bırakalım.
He?
Park şopun içine bırakalım.
Olmaz, içine verdim yani. Burada kendini tedavi eder o.
Ya burada ezilir ya.
Şahin mi atmaca mı abi? Şahin, Şahin. Uf. Şuradan. Arkadaşlar biz macera bidi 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 yolda size atmaca şahini getiriyoruz. <laughs> Şimdi Düzce Milli Parklar Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Oradaki veteriner ekip bu güzel arkadaşımızla ilgilenecek. <laughs> Bakışları çok iyi.
Yolda giderken ne buldum? Bak bakayım oğlum. Bak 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 pıtı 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 pıtı.
Şimdi kuşumuzu teslim ediyoruz. Sen buradan in. İstanbul'daki Kar Festivali'ne doğru yola çıktık. Hendek Düzce Karayolu arasında otoyolda en sağ şeritte 80 km hızla giderken 200 metre mesafede böyle bir ortada kaya gibi bir şey gördük. Tabii hani tehlike arz etmemesi için yolun sağına ve soluna geçiş yaptık. O arada yaklaştığımızda onun bir şahin olduğunu gördük. Biraz ilerledik. Aracı güvenli bölgeye park ettikten sonra koşarak gittik ve Şahin'i yoldan aldık. Sağ olsun tır şoförü arkadaşları da burada teşekkür etmek istiyorum. Onlar da yaban hayatını koruyarak hiçbir şekilde ona çarpmamak için elinden gelen her şeyi yaptılar. Biz de aldık kendisini Düzce Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'ne telefon açtık. Sağ olsun müdürümüz bizi ağırladı ve yönlendirdi. Güzergahımızı değiştirip oraya doğru yöneldik. Veteriner hekimlere teslim ettik. Daha sonrasında verdikleri bilgide iyi olduğunu öğrendik. Birkaç gün sonra tekrardan doğaya salınacakmış. Kanadında herhangi bir problem yokmuş. Biz tabii ilk anda heyecanla kanadının kırıldığını düşündük. Teşekkür ediyoruz.